Arkadaşlar ben Samet.
Ben Uğurcan.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben de Uğurcan arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Slenderman.
Slenderman.
Slenderman arada kafana böyle şey yapıyor.
Evet.
Sıçacağız abi.
Çok korkuyoruz.
Altımıza sıçacağız.
Slenderman Ritukutukstige.
Hemen başlayalım arkadaşlar.
Şu bu arada oynayan Uğurcan.
Evet.
Aynen biz bekliyoruz.
Tek, tek korkmayan benim arkadaşlar.
Bir de ışıklar kapalı, ağzın, ağzımıza sıçacağız.
Yo.
Aynen.
Allah belamızı versin.
Altımıza
İlk ilk çektiğimizde sizi kandırmıştık ama bu sefer gerçek.
altımıza sıçacağız. Sıçacağız ağzımıza falan filan.
Hemen izleyelim.
Ne izliyorsun ama? Ne oldu lan?
Oynayalım ama.
Geri tuşuna bas.
Demek ki çok korkunç, bizi oynatmıyordu.
Ya aman okuyayım. Aha resimde. Evet arkadaşlar şimdi al, al onu.
Bu ne?
Mal alsana onu.
Gidelim. Gidemiyorum ki.
Bak şuradan git, oradan çıkıyor hep. Şu kapıdan çık. Hep çık.
Oğlum burada bir şeyler var.
Yok oradan gitme, oradan çıkmıyor ya. Orada şey ekran kamera şey oluyor.
Şöyle yukarı çıkacağım.
Ben de mal gibi çıkan yerleri söylüyorum. Söylemiyorum lan.
Arkadaşlar bir el çekip bırakacağım. Ben de merak ediyorum şimdi.
Daha korkuyor çünkü.
Aynen.
Göt kokusu böyle böyle.
Şuraya gireceğim.
Oraya girme, hep aynı yere gidiyor. Ağzı. <laughs> Bak bana bu geldi. Bana bana bu geldi.
<laughs> O neydi lan?
Tamam sessiz ol. Sessiz ol oğlum, tamam yeter. İşte bana bu gelmişti. Aa, şu kapıyı açınca da Slenderman geliyor.
Aa. Ay.
Mal üstüne git kapının. Onu açınca var ya bir şey gelecek ama. Slenderman geliyor onu açınca.
<laughs> İzle izle.
<laughs> Arda izleyemiyor.
Diyorum ben çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar Arda şu an gözünü kapatmış izleyemiyor. Oradan da bir şey çıkabilir.
Oynayan kişi öldü. Şu anda yaşamıyor arkadaşlar.
Ben vefat, ben şok.
Aa.
Ben şok, ben vefat.
Aa, çok korktum.
Ananı sikim ne diyor lan? <laughs> Arda bana o çıkmıştı ha.
Ne?
Bana o çıkmıştı işte.
Çok korktum.
Aha burada bir şey çıkacak kesin.
Var ya dedim bir şey çıkmıyor dedim, izliyordum.
Ağzını kapatayım ben. Bağırma. Kapatıyorum ağzını arkadaşlar. Ananı bir şey çıkacak.
Slenderman.
Ağzına sıçayım bir şey çıkacak. Telefonu fırlatmasan iyidir.
Anam çok korkuyorum ben.
Tele telefonumu fırlatma.
Tut arkadan.
Tut lan telefonu. Ben ağzını kapatıyorum. Burada bir şey var abi. Ananı ananı. Kapat gözünü kapat. Ananı bir şey oluyor.
Beyler Slenderman geldi mi gidiyor.
Ananı ananı. Slenderman böyle oluyor. Slenderman gelince ananı sikim ne oluyor lan? Telefonu tut telefonu.
Kaçıyorum arkadaşlar Slenderman'a. Kaçınca geçiyor.
Kaçma lan, git yanına git. Ananı Kur'an-ı Kerim var.
Tut lan sen, tut sen.
Kur'an-ı Kerim mi var?
Sen ağzını kapat.
Kur'an'ı Kerim.
<laughs> Ağzını kapat sen.
Aa, kutsal kitabı.
Ağzını kapat ağzını.
Çek, önünü çek. Videoyu konuşamıyorum.
Sen konuşma ben konuşayım. Anam fırlayacak bir yerden fırlayacak.
Eşhedü en la ilahe
Aha geliyor aha.
Geldi.
illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Ağzına sıçacaksın oğlum ya. Oraya çevirme kamerayı sıçacaksın ya. Kamera amına oha. Oraya gitme. Orayı bak hep yanıp sönen ışıklarda bir şey vardır. Bak oraya gitme. Bak gitme diyorum. Gitme gitme.
Kanka gitmesene ya.
Ya kız bir şey diyor işte gitme diyor.
Sikeceğim kızım.
Kanka diyor orada bir şey var ya.
Oğlum bu ne lan?
Ya gitme.
Aynen.
Abi ben şu an korkuyorum.
Ama bak Slender'ya gelecek. Bak ağzını kapat. Ha gelmedi lan. Oha ilk defa bu kadar ilerledim lan.
Slendriye miriye guriye. Slendriye miriye guriye.
Ben var ya geldiğimde hemen ölüyordu.
<laughs> Nereye gri?
Slenderman geliyor.
Slendriye miriye.
Aha.
Ana.
Kim çığlık attı ya?
Ne oluyor ya?
Allah belanı.
Atmayın, atmayın.
Niye çığlık atıyor?
Oğlum durun ben ayaklarımı falan koyacağım.
Yapmayın böyle. Biz korkuyoruz. Biz oyuncuyuz.
Arda sus.
Oğlum bak. Kim çığlık attı onu ama? Ama bak oradan bir şey çıkacak.
Atmayın bir daha. Biz korkuyoruz.
Çıkmazsa var ya. Oh çıkmadı tamam.
Tokat yersin lan.
Bak oradan da bir şey çıkabilir. Ya her yerden bir şey çıkabilir. Sikeceğim ya.
Oğlum oyun böyle bir şey.
Aynen.
Oğlum iki tane anahtar bulmuşsun. Beş, hadi üç tane daha anahtar bulursan tamamdır ya.
Bölümü bitireceğiz. Diğer bölüme bakarız.
Aha bir tane daha anahtar.
Aha o kapıydı lan, o kapıdan gidince Slenderman gelecek. Bizi de sikecek.
Of. Arkadaşlar çok altıma sıçıyorum.
O anahtarı al, o anahtarı kaç. Şimdi kaç. Çık çık çık. Çık oradan çık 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 çık. Çık oradan çık çık. Çıktın mı? Aha.
Ananı.
Ne oluyor lan?
Aha.
Kamerayı aşağı çevir. Kamerayı aşağı çevir. Çevir kamerayı aşağı.
Çevirsene kamerayı aşağıya.
Bak açma o kapıyı ya. Kameranın sonunda.
Dönme arkanı geri zekalı.
Slenderman hep arkadan geliyor mu?
Ya oğlum arkanızı dönmeyin, döverim sizi.
Ya yemişim Slenderman'i.
Ya bile diyor yemişim Slenderman'ı.
Abi korkuyorum.
Oğlum Slendriye gelecek ha.
Ben de korkuyorum oğlum.
Ananı. Slendriye buraya gidiyor.
<laughs> Lamba düştü amına koyayım.
Şey düştü.
Yine mi Slendriye geldi?
Yok lamba düştü.
Lamba düştü be.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Oraya girme, oraya gitme, oraya gitme.
Allah belanı versin.
Allah'ını seviyorsan oraya gitme. Ya gitme orayı lan, gitme.
Oğlum burada hiç korkmuyor ya.
Lan, aha al, al anahtarı al, anahtarı al.
Beyler son bir anahtar.
Hadi lan, hadi bir son bir anahtar hadi.
Tanrı bizi korusun.
Şu gidince herhalde şey geliyor.
Allah Allah bizi korusun.
Korkunç şeyler gel geliyor şu beyin.
Tanrım.
Tanrı seni kutsasın adamım.
İyi korkuyorum.
Aha.
Oğlum bir şeyler.
Oğlum diğer anahtar nerede? Ha siktir gidiyor. Ya o kadar anahtar topladık.
Aha.
Bir siktir git Slenderman ya. Aha bak oraya gittikçe geliyor. Oraya gittikçe geliyor amına.
Ama bence anahtarlarla bir kapıyı açacağız.
Mal yok yok.
Öyle kaçacağız bence.
Bence ya şu anahtarı bulamadım.
Ben niye hiç korkmuyorum abi?
Ya ne korkmuyorsun lan? Altına sıçıyorsun ama.
Ay korktum ya.
Ne? Kim ne yiyor ama? Ne diyorsun abla sen ya? Ananı sikeceğim.
Ama de aha burada bir şey var. Aha burada da var anahtar.
Siz korkutma.
<laughs> Ana oradan bir şey
Abi oynamaktan da konuşamıyorum ki.
oradan bir şey çıkacak ya. Aha, oradan Slender'ya gelmişti, oraya gitme.
Ben konuşurum arkadaşlar, siz oynayın. Evet arkadaşlar, ben şu anda görmüyorum ama yine de konuşabiliyorum.
Arda gözünü kapat.
Uğurcan oynuyor şu anda, o koridordan girecek, o kapıdan girecek.
<laughs> Ya girme oraya ya.
Son dört tane anahtar kullanır.
Lan girme oğlum oraya.
Şş, Arda sus.
Oğlum son anahtarı bulamadık.
Evet ben sustum.
Nerede bu son anahtar ya?
<laughs> Nereye koydunuz ey?
Nereye amına koy?
Oğlum gelmiyor ki önümüze bir.
Oraya. Mal en zaten son, dördüncü anahtarı buradan almıştın ama.
Oğlum ikide bir aynı yere gidiyoruz lan.
Aha orada bir şey var. Gitme oraya.
Ama kafa kafa.
Gideceğim.
Kafaymış lan. Arda sen izliyor muydun ya? Aha oradan.
Seyircilerimiz kapatmayın.
Uzun koridordan hep bir şey çıkıyor amına koyayım ya.
Allah çarpsın kapatmayın, çok güzel olacak oyunumuz.
Ananı sikeyim.
Hay babanın gözü.
<laughs> Ya. Aha geldi kuru fasulyenin faydaları.
<laughs> Geldik mi geldik.
Merhaba.
Alo. <laughs>
Yol yakınken geri dönelim adamım.
Of ben bunu fırlatırım falan.
Samet niye tutuyorsun ki?
Fırlatın fırlatın.
Tutma tutma bak. Fırlatabilirim bak.
Ben de korkuyorum
Fırlat.
Beyler birisi bir şey diyor.
Uğurcan'dan.
Ma biz diyoruz.
Sıçtık gittik biz hadi.
Biz kızız mı?
Ananı bana gösterme mal, az kalsın bir şey çıkıyordu.
Kaçın kaç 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 kaç.
Kaç ananı sikem kaç.
Böyle kaçınca Slenderman'den arkadaşlar.
Lan oğlum bak bak bir şey çıkacak bak. Beyin gidiyor beyin beyin gidiyor. Beyin gidiyor ağzına sıçacağız.
Olmayan beynimiz gidiyor anasını satayım.
Lan kafanı yere çök şey yap şey şeyini yap şey şey şu şeyle yap ya bir şey yap ya.
Ne yapacağız ki onun beyni tamamlamak için?
Lan kafanı şey yap. Oğlum yerdeki o kutulardan alacaksın ki beyin şey olsun.
Beyin mi?
Ha beyin.
Beyin içelim beyin.
Şeyin şeyi olsun ya.
Beyin mix.
Bakmayın.
Bak bir şey çıkma.
Aynen bak beyin.
Aha dokuz. Aha sekiz. Aha yedi. Aha sıçtık.
Yedik boku.
Sıçtı sı.
Ya ya bayılacağız.
Sıçtık Cafer bez, gel bez getir oğlum. Bez, bez getir lan.
Bez getir oğlum.
Oğlum yerde bir şey varsa al bak.
Dört.
Yerde kutu mutu görürsen al. Ya abla sus gitti beyin gitti beyin beyin. Ananı sikeyim.
Öldük.
Ya öldük ya. Evet arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Ne oluyor lan?
Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Zaten gö zaten göt korkusu başa bela amına koyayım.
Aynen.
Açıyorum.
Açın ışığı açın.
Ee, iyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı ve beğenme, beğenmeyi de
Aa gözlerim.
Ne oluyor lan?
unutmayın.